Merhaba arkadaşlar, bu videoda Thomson Google T V cihazların bazı modellerinde uydu kurulumu ve kanal sıralamasını değiştirmeyi kısaca göstermek istiyorum sizlere. Öncelikle menüye basıp ayarlara giriyoruz ve kanallara girişlerden kanallar seçeneğine geliyoruz. Kanal kurulum modunda uyduyu seçeceğiz, tuner modunu. Uyduyu seçtikten sonra geri geliyoruz ve burada uydu otomatik taramasına gelip OK diyoruz. T K G S'ye çıkıp OK diyoruz. Sıralı liste yüklemesi için bu menü geliyor. Bu menüde sağ altta sinyal seviyenizi sıfır olarak gösteriyorsa ya anten sinyalinde problem vardır ya da merkezi sistem DiSEqC ayarı vardır. En sağa doğru geçtiğimiz zaman DiSEqC bir nokta sıfır seçeneği var orada. Oraya gelip yok seçeneğini L N B bir olarak değiştirdiğimde benim sinyal seviyesi geldi. Siz de bu şekilde deneyebilirsiniz. Geldikten sonra da kumandadaki mavi tuşa basıp aramayı başlatabilirsiniz. <clears throat> Aramayı başlattıktan sonra H D seçeneği çıkar. OK'leyip ilerlediğimiz zaman bütün kanallar sıralı bir şekilde yüklenmiş olacaktır. Bu şekilde ile okeyleyerek devam edip ilerleyebilirsiniz. Şifre koymamızı istiyor. Rastgele ben dört haneli şifreyi koydum. Çocuk kilidi gibi bir şey yani bu. OK diyoruz. Kanal listesi bu şekilde geldi. Sol yön tuşuna bastığımızda bu şekilde kanal listemizi görebiliriz. Favori listesi falan oluşturup burada kendimize ait bir favori listesi koyabiliriz. OK'ye basıp bu menüden aşağı inip sağa doğru geçtiğimizde kanal seçeneklerinden T K G S ayarlarında çalışma modu otomatik oluyor. Bunu kapalı yaparsak kanal taşımayı da yapabiliyoruz. Kapalı yapmadığımız zaman kanal taşımaya izin vermiyor. Ayarlara tekrar girip kanallar ve girişlere geliyoruz. Ve burada kanalların içerisinde en altta kanal düzenleme seçeneği gelmiş oluyor. Otomatikken yok bu seçenek. Kapattığımız zaman gelir. Bunu okeylediğimizde kanal listesi açılıyor ve bu listede mesela T R T birin üzerinde OK'ye bastığımda sağ taraftaki seçenekler çıkar. Taşıma, silme, düzenleme yapabiliyoruz. Taşıya geldik. OK dedik. Zaten aşağıda yönlendiriyor. Seç, taşı diye. Mesela T R T biri okeyleyip seçtim. Aşağı doğru inip geldiğim noktada maviye basıp OK'ye bastığımda, onayladığım zaman oraya taşımış oluyor. Kanal taşıması bu şekilde. Ama ben çalışma modunu kapatmayı önermiyorum. Otomatikte durduğu zaman frekans değiştiğinde otomatik düzeltiyor T K G S sistemi.